Sonucuna katlanmak denilen bir gerçeklik var önümüzde. Her adımın bir sonucu, her sonucun bir adı var içimizde. Bazen sonucun pek kıymeti yok gözümüzde. Buna rağmen sonucu odaklı sürüyor hayatlarımız. Öyle yaparsam böyle olur. Bu işin sonunda bunu yaşamak da var. Pişman olacağın kararlar verme gibi telkinlerle sonuçtan başka bir şey düşünmeden yaşıyoruz. Planlı yaşamak güvende hissettirir. Bu bir gerçek. İşte bu noktada şunu sormamız gerekiyor kendimize. Yapmış olduğum planlar istediğim gibi sonuçlandı mı? Bütün ihtimaller arasında biri bile olumsuzsa eğer, hayatın kendi planlarıyla karşılaşmışız demektir. İşte o zaman ne olursa olsun sonuca katlanmak gerek. Kendimizi kaptırmadan planlar yapıp sonuca aldırış etmemek en iyisi galiba.